Ya Allah bismillah.
Yetersiz bakiye.
Yetersiz bakiye. Abi benim için kart basabilir misin? Üst, üzerimde.
Abi benimki ancak bana yeter ya.
Abi bende para üzerimde yok ama sınava sınava.
Abi ancak bana yeter abi.
Öğrenci kartı.
Hadi ya, of ya.
Selamünaleyküm. Kardeşim nasılsın?
Vallahi görüyorsun.
Hayırdır üzgünsün ya?
Hem de öyle bir üzgünüm ki kardeşim ya.
Hayırdır kardeşim, ne oldu ya?
Ya Müfit kardeşim ne sen sor ne ben söyleyeyim. Ya benim iki üç sene boyunca şu çalıştığım üzerinde memurluk sınavı yok mu K P S S? Ucu ucuna metroya yetişecekken benim kartım yetersiz bakiye dedi. Bütün emeklerim gitti, mahvoldum ya.
Hadi ya. Hadi ya. Senin adına çok üzüldüm kardeşim ya.
Sorma ya. Ama artık ne yapacağız? Ben de geçeceğim evimde. Yani ne, bütün hayat benim için bitti bitti Müfit, anlıyor musun? Bitti benim için.
Kardeşim hiçbir şey bitmedi. Vaktin varsa gel iki dakika oturalım, bir çay içelim.
Ya iki sene boyunca hiç kimseye selam vermedim. Hatta sizden bile bazen zaman zaman kaçtım. Şu sınav için geldim, turnikede yetersiz bakiye dedi. Ben şimdi ne yapacağım? Benim için hayat hayat bitti be Müfit Hoca ya.
Üzülme kardeşim ya. Bunun da vardır bir hayır. Gel bir oturup bir konuşalım. Muhabbet edelim. Sonra ben seni evine bırakırım.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Şöyle geçelim. Allah razı olsun.
Erdinç kardeşim, hani metroda yetersiz bakiye sebebiyle sınava yetişemedin.
He?
Dolayısıyla bunun hüznünü yaşıyorsunuz. Ama nice yaşadığımız bu tür şeyler vardır ki ileride bu tür hususların aslında ne kadar basit, ne kadar önemsiz kayıplar olduğunu anlarız ve şu yaşadığımız üzüntüden dolayı da ne yaparız? Ya ne kadar basit şeylerden dolayı üzülmüşüz diye ne yaparız? Bir hesap yaparız. Ee, oysa asıl kaybın yaşanacağı yer aslında ölüm sonrası hayatımızdır. Ki o tür e, kayıpların telafisi de söz konusu değildir. Dolayısıyla bu, bu şekilde önemli. Kayıpların olduğu, kayıpların telafisinin olmadığı zamanlarımız var bizim. Onları çok daha önemsememiz gerekiyor.
Sağ olasın Müfit Hocam. Allah razı olsun senden. Gerçekten yani bu senin konuşmadan sonra ben biraz daha rahat oldum. Daha tekin oldum. Çok sağ olasın ya.
Düşünsene Erdinç kardeşim, vefat etmişiz, kıyamet kopmuş ve Rabbimizin huzuruna hesap vermek için gidiyoruz. Orada bizim önümüze defterler açılıyor ve oradaki Rabbimiz bunu İsra suresinin on üç ve on dördüncü ayet-i kerimelerinde bize anlatır. Ve o gün insanın yapıp ettiklerinin yazılı olduğu bir defterin önüne açılacağını ve ona İkra kitabek kefe bi nefsike aleyhe hasibe denilir. Kitabını oku, hesap görücü olarak kendi nefsin sana yeter buyrulur. Dolayısıyla asıl kaybın yaşanacağı yer orasıdır. Hesabın kitabın görüleceği yer orasıdır. Asıl biz orada yetersiz bakiye sorunu yaşamamalıyız. Dolayısıyla dünyada yapıp ettiğimiz amellerimizin karşılığını göreceğiz. Yapıp ettiğimiz amellerimiz şayet o defterimizde bizim yüzümüzü ağartacak şekilde fazla değilse asıl biz yetersiz bakiyeyi, pişmanlığı, telafisi olmayan pişmanlıkları orada yaşamış olacağız.
Allah korusun, Allah korusun ya.
Kıymetli kardeşim, Rabbim kitabında insanların o gün yaşayacağı pişmanlıkları çeşitli şekillerde gündeme getirir. Mesela bazen şöyle ifadeler kullanır. Ya leytena ta'ana Allaha ve atana Rasula. Keşke Allah'a itaat etseydim, keşke peygambere uysaydım, onun yolunu takip etseydim der. Bazı ayetlerde ya leyteni kaddemtu li hayati. Keşke şu ahiret hayatım için bir takım güzel ameller işleyip de önden gönderseydim der. Böyle insanın pişmanlıklarını gündeme getirir. Senin bugün yaşadığın o pişmanlık da aslında o günün bir provası olarak değerlendirirsen senin için rahmete dönüşür. Bugün yaşamış olduğun bu hadise sana kıyamette yaşama ihtimalin olan o pişmanlıkları hatırlatırsa, sen buradan bu dersi çıkarabilirsen senin için nice hayırların e, ifadesi olur, bir hayra dönüşmüş olur.
Ya hocam gerçekten haklısınız. Evet doğrudur. Belki biz buradaki dünya sınavımızı kaçırdık. Bakiye yetersiz dedik ama inşallah bakiyemiz ahirette yeterli olacak. Sizi Rabbim karşıma çıkardı. Ben burada dünyada yaptıklarımla şu anda film şeridi gibi gözlerimin önünden geçiyor. İnşallah hocam sizin tebliğinizle ben ahiret için şimdi çalışacağım. Hocam asıl sınav ahiretteymiş.
Kıymetli kardeşim, senin adına ve senin gibi olan insanlar adına çok üzülüyordum. Yani ahireti öncelikleyen bir hayat yaşamadığınız için, dünyayı önemseyen, öncelikleyen bir hayat yaşadığınız için sizin adınıza çok üzülüyordum. Lakin şu anki tavrınızı gördüm, çok memnun oldum. Rabbim sizi bu yol üzere, istikamet üzere daim kılsın. Ahireti öncelikleyecek bir hayat yaşamayı sizlere nasip eylesin. Bizi de vesile kılsın inşallah.
Amin. Amin.
Amin. Yeni bir başlangıç için hadi bismillah. Buyurun kalkalım.
Buyurun hocam.
Evet, hocam buyurun.
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية.